Merhabalar. Bu videoda sizlere MuseScore üç nota yazım programında herhangi bir notanın üzerine akor şifresi eklemeyi göstereceğim. Şimdi ben daha önce bu notayı yazmıştım. Görüyorsunuz burada bir minör, la minör ya da si minör akorlarını eklemişim. Şimdi bunlardan bir tanesini sileceğim. Şimdi şunun üstüne mi minör eklemek istiyorum. Akor eklemek istediğim notayı tıklıyorum ve mavi hale getiriyorum. Sonra C T R L K'ya basıyorum ve üzerinde bir metin kısmı açılıyor. Buraya girmek istediğim akorun şifresini yazıyorum. Şuraya da bir la minör ekleyeceğim. Do'yu tıkladım, mavi hale geldi. Sonra C T R L K'ya basıyorum. La minörün şifresini giriyorum. Evet, bu şekilde akor şifrelerini eklemiş oluyoruz.